Aliağa Belediyesi tarafından yapımına geçtiğimiz sene başlanan Şakran Kapalı Pazaryeri 31 Mayıs tarihi itibariyle hizmete açıldı. Kapalı Pazar yerinde 101 adet pazarcı tezgahı ve 47 adet üretici tezgahı bulunuyor. Yeni kurulan pazar yerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok memnunuz, onu söyleyeyim. Malum daha önce yol üzerine açıyorduk, caddeyi açıyorduk. Hem kışın soğuklarda, yağmurda zorlanıyorduk. Yazında sıcaklardan zorlanıyorduk. Çok iyi oldu, kapalı pazarımız oldu. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Çok memnunum. Güneşte kalmıyoruz. Yağmurda, soğukta şeyde. İyi oldu.
Tabii ya, kapalı iyi, güzel kapalı ama. Güzel güzel.
Memnun. Daha iyi şimdi.
Şimdi daha iyi.
Vallahi güzel olmuş, hoş, memnunuz.
Vatandaşların da yoğun bir ilgisini görüyorum.
Evet, 2 haftadır maşallah çok yoğun bir ilgi var. Bizi bile şaşırttılar yani.
Burası bir üretici tezgahı. Kendi ürünleriniz.
Hepsi kendimizin.
Elimizde bir tereyağımız var.
Tereyağını kendim yapıyorum yoğurttan.
Yoğurttan yapıyorsun.
Ayrana koyuyorum, çalkıyor işte. Bir saatte oluyor. Kendi sütümle yoğurdumla.
Yumurtalarımızı her sabah kendin mi
Kendimiz topluyoruz. Kendimiz topluyoruz.
Sütümüz var, peynir, zeytin, yağ.
Hepsini kendin.
Evet, kendim üretiyorum.
Her hafta taze taze getiriyorsunuz.
Her hafta taze taze.
Emel teyzemiz kızının yaptığı ürünleri satıyor burada. Bu ürünlerin oluşumu ne kadar sürüyor?
Valla 2 gün sürüyor. Çünkü gece ördüğü için 2 gün sürüyor.
İçerisinde ne var?
Elyaf var.
Elyaf var, yıkanabiliyor.
Yıkanıyor, ediyor makinede o.
Ben en az 10-15 senedir buraya geliyorum. Eski pazar yerine ekmek satmaya geliyorum. Balıkesir'den geliyorum. Resmi bizim ekmeğimiz her şeyle devlet tarafından, Tarım İl Müdürlüğü'nden, belediyeden izinli yani hepsi. Buraya geliyoruz, memnunuz. Müşterilerimiz memnun. Ekmeğimizden biz de güveniyoruz. Ekmeğimiz ekşi maya. Alanlar da memnun, biz de memnunuz. Biz bunları bırakamıyoruz, onlar da bizi bırakamıyor.
<laughs> Ne güzel. Peki hayırlı işler.
Teşekkür ederim, sağ olun.